Herkese saygılar, sevgiler, selamlar. Tekrardan fırsat niteliğinde bir arazimizde karşınızdayız. Balıkesir, Susurluk, Eminpınar köyünde bulunan köy yerleşim alanının hemen içerisindeki arazimizin içindeyiz. Arsamız imarlı olup aracımızla hemen arazimizin yanına kadar kolaylıkla ulaşım sağlayabileceğimiz köy asfaltımız mevcut. Arazimizin elektrik ve su problemi bulunmamaktadır köy yerleşim alanının içerisinde bulunduğundan dolayı. Arazimiz Susurluk ilçesine araç ile 25 dakika, Bandırma sahil kesimine araç ile 1 saat, Milli Tabiat Parkı'na araç ile 50 dakika, İstanbul taraflarına ise araç ile yaklaşık 3 saatte ulaşılabilecek vaziyette bulunmaktadır. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.